Ya Allah! Tarihi çevir nal sesi kız, rak sesi bunlar.
Bugün Yörük Toyu var.
Veli Kocaslan, Sofular Köyü Yörük Türkmen Derneği Başkanıyım. Cümleten hepiniz hoş geldiniz.
Sağ olun.
Teşekkür ediyorum.
Emeği geçen bütün insanlara yürekten teşekkür ediyorum.
yirmi dört boyumuz var. Bu boylardan da sarı geçili, ak geçili gibi küçük boylar var. İşte bunlardan biri de Karaçakal. Karaçakal yörüklerinin buluştuğu bu güzel günde
Kudret ve zafer bizlere miras edebilirler.
Aman yaslanaydım kabardıcın dürüne, dürüne. Dinleyeydim.
Hey hey, efeler hey hey, yine de hey hey. Ben bir Köroğlu'yum, dağda gezerim, dağda gezerim. Esen rüzgar var da yine sezerim. Hey hey, efeler hey hey.
Gecesini gündüzüne katıp özveriyle çalışan Sayın Muhtarımıza, dernek başkanımıza bu plaketi tüm Yörükler, tüm Türkmenler, tüm ülkesini sevenler adına veriyorum.
Selamun aleyküm canlar, yarenler. Hepiniz hoş geldiniz, sefa geldiniz. Evet, Türk'ün töresinde selamsız muhabbete başlanmaz. Gelenler oradan. Yediden yetmişe yörükler burada. Ramazan Kıvrak Bey tam tekmil burada. Yörük şölenine sefa geldiniz.
Güzel odur. Gönül kimi severse dünya güzel olur. Mendil vereyim mi? Mendil ayrılıkta eder, kendim geleyim mi?
Neler batmaz, yar bensiz yatmaz. Oh canıma değsin.
Denizdeki balığı, havada kuşu, dağda geçi koyunu, ovadaki zepseyi meyveyi, köyünüzü, dağınızı, taşınızı korun. Korumazsanız el alıverin. Türkçemizi, bayrağımızı, Türklüğümüzü koruyun. Güneş batarken ay doğsun, ay batarken güneş doğsun. Üzerinizden aydınlık ve hürriyet sevdası hiç eksik olmasın. Çağla çağla, herkes evine dağla.
E, davar gelesiye annem böyle bir akıtırdı, akıtma.
İsparta Aksu Sofular köyündeyiz. Başı yazmalı, eli kınalı bir teyzemiz var. Adı ne?
Aşağı.
Şimdi ne pişireceğiz biz?
Akıtma yapıyoruz.
Kekliklerin ününe amen.
Acı doyuran, çocuk doğuran yörük analarını görüyorsunuz.
Yörük doyur. Yörük doyuran. Yörük doyuran bu.
Evet. Yörük doyuran, çoban doyuran akıtmayı gördünüz.
Çoban doyuran.
Varlığı, yokluğu, gıtlığı, şükrü bilen yörük anaları böyledir. Bu analar sayesinde e, çocuklarımız yetişiyor, büyüyor.
Efem aman.
Akıtmamız geldi. Sağ olsun teyzeciğimiz yaptı akıtmayı. Şöyle tereyağını döküyoruz. Öyle diyoruz. Aç ağzını. Ben böyle insanları beslerim. Severim adam bakmaya.
Ünledim Fatma diye, yalnız yatma diye, yar yanıma gelme diyem, duvarı delme diyem. Beni garip görünce Koluma
Mükemmel. Teyzemin ellerine sağlık.
Hikmet nasıl durum?
Nerede bulacak? Kim yapacak?
E senin karına sözün geçmerse bunların geçiyor.
Evet, ben geç.
Koluma girmi diyem, ünledim Fatma diye, yalnız yatma diye, yar yanıma gelmi diye.
Nasılsın teyzeciğim, iyi misin?
İyiyiz Allah şükür, siz sormalı.
İyi.
Bu sene hiç meyve yok bu sene.
Bu sene cevizleri, armutları, şeftali, kayısı birçok bölgede don aldı.
Geçen sene de iyi. Şubatlar soğuk
Aslında don aldığında afet bölgesine almalı değerli izleyiciler. Devletimiz sadece meyveden geçinen insanlara destek vermeli. Çünkü meyve bu sene meyve vermez ama bu, bu sene de gübre atmazsan, dibini sürmezsen, ilaç atmazsan, sulamazsan bu meyve gurur. Yeni sene gene beklenti içinde. Dolayısıyla köylünün çiftçiliği sürdürülmesi için bir destek gerekiyor. Sadece bu işle geçinenler için özellikle.
Evet.
Ee, Na senin kıymetini bildi mi?
Bildi bildi sağ olsun bildi, <laughs> Allah aşkına bildi.
Bildi
Diyem, duvarı delmi diyem, beni garip görünce koluma girmi diyem.
Nasıl anlatayım sofular seni? Dertlere şifadır dağların senin. Misafir seven insanların var, dağlarında açan güllerin var senin. Isparta, Eğirdir, Aksu sofular. Sofular dağlarında kekikler kokar. Koca pınarın suyu köyümüze akar, buz gibi akan suların var senin.
Yörük yükseğe çıktığında gördüğü her yeri kendini sanarmış.
Köyümüz Yörük Köyü, e, bin sekiz yüzlü yıllarda yerleşmiş buraya.
Bu toprağı, doğa, doğayı, suyu, toprağı yaratan Allah'a şükrediyorlar mı? Bu toprakları bırakan atalar için dua ediyorlar mı?
Ediyorlar çok şükür.
Of efir efirden eser.
Yolda yollarında kaldım yalnız.